Yapıyorum sosyal medyada. Hızlı bir şekilde anlatacağım. Hızlı bir şekilde anlamanızı bekliyorum. Çıkan haberler, altlarına bakıyorum bazen çok kötü yorumlar yapıyorsunuz. Ama bunların hiçbiri gerçek değil. O zaman kardeşim gerçek değil, sen nasıl 17 tane araba sattın? Ben zaten kendi üstüme aldım verdim işte. 17 hakkımı devlet bana bunu sunmuş değil mi? Diyor ki sen 17 satış yapmışsın, al sana cezan. Teşekkür ederim. Doğrudur. Devletimiz ne derse o. Ben piyasayı yükseltmedim. 20 tane sahte ilan girmedim. Sarı site yok mu ya bugün bu site? Kimi yani? Devletten bahsediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyoruz. Sence öyle bir şey yapmış olsam bunu şu ana kadar çoktan göstermiş olmaz var mıydı yani? Mantıklı düşünün. 20 tane ilan koymadım. Arkadaşlarımı toplayıp piyasayı yükseltmedim. Ben size tamamen piyasada dönen olayları anlattım. Ben gidiyorum bayiye, araba yok. Başka bir kişi gidiyor, iki tane araba çıkartıyor hemen. Sallıyorum 600, hemen ertesi gün ilanda 750'ye. Böyle bir dava yok. Piyasanın içindeki bu çakallıkları sizlere lanse edemezdim. Benim tek amacım bu çakallıkları sizlere lanse etmekti.